Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün ben sizlere dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık el açması börek tarifim var. Oklava, merdane kullanmıyoruz. Ispanaklı börek yapıyoruz. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle altı su bardağı un kullanıyorum. Unun üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Ve ılık suyla hamuru yoğurmaya başlıyorum. Öncesinde unu karıştırıyorum. Tuzu her yerine gezmesi için. Daha sonra ortasına suyu alıyorum. Yarısını aldım. Bu şekilde hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Evet, bu şekilde kaşıkla öncesinde toparlıyorum. Daha sonra elimle yoğurmayı devam edeceğim. Toplamda iki su bardağı un kullandım. Ama lütfen e, bu miktar sizlerde değişiklik gösterebilir. Unun markası, kalitesi gerçekten farklılık gösterebilir arkadaşlar. E, benim kullandığım unu ve suyu takıntılı kalmayın. Siz e, bir iki yemek kaşığı daha fazla un kullanırsınız. Suyu da aynı şekilde, ama ben size tarifini gösteriyorum. Yumuşacık, ele yapışmayan ama yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Şöyle un serperek hamuru toparlayabilirsiniz. Elinizi yapışmaması için az az un serperek hamuru toparlayın. Tezgahı alıyorum. Hamuru daha kaliteli bir şekilde yoğurabilmek için tezgaha alıyorum arkadaşlar. Mutlaka tezgahta iyice yoğurmanızı tavsiye ederim. Şöyle bakın, tezgahı da un aldım. Unla birlikte az az un serperek hamuru toparlıyorum. Toplamda altı su bardağı un kullandım. Şöyle avucumuzun ortasıyla bastırarak hamuru toparlayın. İyice e, bir beş dakika kadar yoğurmanızı tavsiye ediyorum. İçinde maya yok, kabartma tozu yok. Hamurumuz hazır. Hiç bekletmiyoruz. Rulo, e, kabaca bir rulo yapıyoruz ve daha sonra hamuru parçalara ayırıyoruz. Parçaları lütfen eşit olmasına dikkat edin. Büyük olanları küçüklerin içine koyarak hamurların hepsini eşit bir şekilde yapıyorum. Mandalina büyüklüğünde bezeler ayırıyorum.
Bir tepsiye on bir tane yeterli geliyor arkadaşlar. Ben on tane çıkarttım. Yani on bir tane de yapabilirsiniz. Fırın tepsisine gayet güzel, yeterli geliyor. Bir tepsiye yüz elli gram tereyağı ve yarım çay bardağı sıvı yağı aldım. Daha sonra bezeleri bu şekilde hafif elimle açıyorum ve yağın içerisine alıyorum. Yağda on beş dakika kadar dinlendiriyoruz. Oklavasız, merdanesiz el açması çıtır çıtır börekler yapıyoruz bugün. İnşallah beğenirsiniz. Sıkılmadan da izlersiniz. Şöyle her iki tarafını da yağlayalım. Daha sonra üzerine streçleyerek on beş dakika hamuru dinlendirelim. Hamuru dinlendirirseniz daha güzel açılacaktır. Eliniz değer değmez hamur açılacaktır. İç harcı için pırasa ve ıspanak kullanıyorum. iki tane pırasa ve yarım kilo ıspanak kullandım arkadaşlar. İçerisinde biraz yağ damlattım. E, otumuz lezzetli olması için. İç harcını farklı iç harçları da kullanabilirsiniz. Patatesli, kıymalı, e, kabaklı her türlü yapabilirsiniz. Elimle hafif, e, çok fazla ezmeden karıştırıyorum. Daha sonra e, evde beyaz peynir vardı. Onu rendeledim. İçerisine beyaz peynir kullanıyorum. Dilerseniz çökelek ve kaşar da kullanabilirsiniz. Hamurum gayet güzel bir şekilde dinlendi ve artık elimle açıyorum. Kenarlarına doğru bu şekilde yaparsanız kenarları da incelir. Eğer direkt ortasından inceltirseniz e, istediğiniz gibi açamazsınız. Bu şekilde kenarına doğru bakın nasıl da güzel büyüyor. Bir anda büyüyor. Hiç problem etmeyin. Yani on beş yaşındaki genç kızlarımız bile bunu rahatlıkla yapabilir. Bakın arkadaşlar, gayet güzel bir şekilde açılıyor. Hafif, çok az yırtılmalar olabilir. Hiç problem değil. Çok aşırı yırtılmadığı sürece e, az az yırtılmalar olabilir. Evet, bu şekilde büyüeltiyorum. Rulo yapıyoruz. E, kol böreği şeklinde sarmayacağımız için e, düz bir şekilde kalacağı için tepsinizin büyüklüğü kadar açabilirsiniz. Ben şöyle göz kararı bu kadar açtım.
Uç kısmından başlayarak e, iç harcımı yerleştiriyorum bu şekilde. Bolca kullanıyorum. Kenarlarını da içe doğru katlıyorum çok ince. Daha sonra rulo şeklinde böreğimizi sarıyorum. Çok fazla sıkı sıkı sarmayın. Hafif böyle esnek olsun. Evet, gördüğünüz gibi böreğimiz hazır. Tekrar ikinci bezeyi de aldım. Elim otlu olduğu için ot yapışmış. Tekrar elimle açıyorum. Bakın arkadaşlar, o kadar güzel açılıyor ki. Yani elinize değdiğiniz an açılıyor. Hamurun kıvamı çok güzel oldu. Dinlendiği için de e, tam kıvamında oldu. Evet, ikinci e, bezeyi de açtım. Şöyle bu kadar yeterlidir. Bakın kabarcık kabarcık çok güzel oldu. Tekrar uç kısmını iç harcımdan koyuyorum. Kenarlarını da içe katlayarak rulo şeklinde sarıyorum. Bütün hamurları bu şekilde devam ediyorum. Dilerseniz tabii ki de e, kol böreği şeklinde de sarabilirsiniz. Hiç problem değil. Evet. Yapımı çok kolay. Bir saatin içerisinde hem açtım hem pişirdim. İnanın çok pratik bir tarif. E, iç malzemeniz ve hamurunuz hazır olduktan sonra yapımı da çok pratik. Gördüğünüz gibi bu şekilde tepsini, tepsiyi uzunlamasını koyuyorum. Ben bu şekilde yaptım bugün şeklini. Dediğim gibi dilediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Evet, böreklerim hazır. İlk önce yaptıklarım biraz kabardı. Diğerleri de kabaracak şimdi. Çok az. Daha sonra üzerine tereyağı sürüyorum. Tepside kalan tereyağını böreğimizin üzerine sürüyorum. Hiç yumurta sürmenize gerek yok. Bu şekilde gayet güzel bir şekilde kızarıyor. Fırına göndermeden önce böreklerimi kesiyorum. Bu şekilde yaparsanız çok pratik oluyor arkadaşlar. Piştiğinde e, kesmesi gerçekten zor oluyor. Bakın bu şekilde böreklerimizi keselim. Siz bıçakla da kesebilirsiniz. Eğer bu şekilde aparatınız yoksa bıçakla da kesebilirsiniz. Böreklerimiz çok güzel oldu. Şöyle. Eğer yapıp denerseniz yorum kısmına görüşlerinizi ve düşüncelerinizi bekliyorum. Her birinizin yorumlarını tek tek okuyorum arkadaşlar. Tek tek de dönmeye çalışıyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. iki yüz derece alt üst ayar fırına pişmeye gönderiyorum. Bakın fırında da şöyle sizlere göstereyim.
Lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. Böreğim pişti. Nasıl da güzel olmuş. O kadar güzel kızarmış ki e, videonun e, ortasında söylediğim gibi hiç yumurta sürmenize gerek yok arkadaşlar bu tarifimizi. Şöyle çıtır çıtır börekler oldu. Sıcak sıcak. Şimdi sizleri yakından da göstermek istiyorum. Daha rahat çıkarabilmek için şöyle hemen bıçakla değdiriyorum ki rahat bir şekilde böreklerimizi çıkartalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hiç dışarıdan almanıza gerek yok. Aynı dışarıdaki aldığınız börekler gibi, hatta daha da lezzetli. Çünkü içerisine ne girdiğini kendiniz biliyorsunuz. Gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Bu güzel böreğimizi sizlere şöyle sesini de duyurmak istiyorum. Altı da gayet güzel bir şekilde pişmiş. Ben artık susuyorum. Evet, sesini duydunuz. O kadar çıtır çıtır oldu ki hiç abartmıyorum. Çok pratik bir börek tarifi verdim bugün sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir de bildirim sesini açarsanız en yeni birbirinden lezzetli tariflerimi ilk önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak daha çok kitlelere ulaşmama yardımcı olabilirsiniz. Her birinize desteklerinizden dolayı çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir güzel tarifimin daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Beni buraya kadar izleyen değerli takipçilerime çok teşekkür ederim. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.